Kızlarımızın, kadınlarımızın en temel ihtiyaçlarından bir tanesi. Bir süre önce ekolojik pet üretimi, yani yıkanabilir, yeniden kullanılabilir peti yapmaya başladık. Deprem bölgesinde yıkama imkanlarının olmaması nedeniyle şu anda bunun üretimini hızlandırdık. Günde 5000 tane şu anda üretme kapasitemiz var. 50 bine ulaştık ve bunlar peyderpey deprem bölgesine ulaştırılıyor. Biz burada pet üretiminin dışında kadın ve erkek iç çamaşırı da üretiyoruz. Hem dikimhanemizde hem burada. Bu deprem bölgesinin en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi. Çeşitli atkı, bere, battaniye, nevresim takımı, pijama gibi bir takım şeyleri hem dikim evinde hem burada kadın dayanışmada üretmeye devam ediyoruz.
Bir tanesini araya koyduk hocayla.
Bilmiyorum.